Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress Squid Game karakterlerini yapacağız. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Squid Game geliyor. Squid Game. Evet işte bu. Haydi bakalım. Benim bütün paracıklar gidiyor zaten ya. Gerçekten hiç kalmadı. Bu arada ben biraz başlamışım <laughs> arkadaşlar. Aa, çok iyi değil mi? Şimdiden yapayım bari bir şeyler. Ne yapayım? Zamandan tasarruf lazım yani. Kakanako bebeğini yapacağım. Görünen köy kılavuzu istemiyor zaten, görüyorsunuz. Come on, come on, come on, come on. Gideyim önce saçımı yapayım bence en iyisi. Hazır böyle başlamışken. İki yandan örgü lazım bize, yani toplama lazım. Evet bu. Bunun olayı bu zaten abi. Ee, niye koydurtmadı? Şaka mı? Yapma. Bak o kadar şey verdim lütfen. Robux'um gitti, yapma sakın. Nerede bu? Nereye gitti? Ha? Tamam. Biraz daha saç ekler miyim diye düşünüyorum ki eklemem arkadaşlar. Şuradan şunu gönder. Okey. Gayet iyi. Hemen şuradan makyaja geçelim o zaman. Bunun gözleri nasıl? Böyle aşırı çekik bir göz arkadaşlar. Yukarı doğru. Wo, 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 wo. Nerede? Şu olur mu? Şu. Vallahi de bu. E, tamam, kaş. Şöyle bir şey. Dudak. Şu. Şu ya. Vallahi bu. Böyle bir dudağı vardı bunun. Burun. Şuraları şöyle diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kesinlikle burnu da böyle bir şeydi herhalde. Bir tık daha küçüktü. Ama bir tık daha büyük gibiydi de yani. <laughs> Neyse böyle aynısı işte ya. Olduğu kadar be. Bakıyorum. Bana bir etek lazım ya. Şimdi bak buralarda yok. Böyle daha... Ha, şuradan alırım eteklerimi. Burada eteklerimiz var sonuçta değil mi? Ama hangisini almalıyız acaba? Şunu mu? Bu da değil. Böyle biraz daha şey lazım ya. Niye böyle? Bizim hiç böyle bu tarzda bir elbisemiz yok mu ya? Ama yok gibi. Mesela şunun da sadece yakasını almak istiyorum, tamam mı? Sadece yaka. Tamam, bu da sarı olacak. Hemen sarı, sarı. Bu sarıdan değil, bundan. Okey, bu da bundan. Bu da bundan. Hepsi sarı olmalı. Tamam. Kokano koshimina. Bundan yaparım. Ne yapayım? Katman olmasın. Abi. Abim abim aynı şey zaten. Kokano koshimina. Olamaz. Şöyle işte bu. Vallahi de bu. Kokana koshimina. Bana şey lazım. Şurama şundan lazım. Bunun böyle bir şey vardı ve mor renkliydi. Kokana koshimina. Bir şey diyeyim mi? Bunun rengini biz yanlış renk yaptık da hadi bakalım. Hı, şöyle bir şey olacak herhalde. Bunun yakalarını da mı acaba şey yapsam ya? Turuncu mu yapsam? Ne diyorsunuz? Azıcık biraz farklılık olsun bari.
Çünkü bu tam şey olmadı. Ha, tamam böyle de olur. Yürü, ayakkabı lazım. Bu ayakkabısı nasıldı ki? Bunun ayakkabısı şöyle bir şeydi abi hatırladığım kadarıyla. Çorabı var mıydı bunun? Varsa eğer bu. Çorabı da bu. Aynen öyle canım. Uzun çorabımız var mıydı bizim? Şöyle de olur. Ama bunun daha uzununu istiyorum ben. Olmaz. Çıkar bunu. Çıkar. Şudur abi bunun olayı bu da. Bir şey diyeyim mi? Ben dudağı yanlış yaptım bence ya. Dudak konusunda biraz yanlışlığım varmış gibi sanki bir tık. Yukarıda olacak ama burnuna çok yaklaştı bu. Neyse bu artık, ne yapayım. Başka? Şuraya bir bakayım mı? Zaten vaktim de yok artık. Baksan da pek bir şey. Aa, şu elbiseydi işte. Ay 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 ay. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ee, aynı renk yap. Şunu çıkar. Evet. Oldu mu? Aynı renk yapmadım. Şu renk. İşte bu, işte bu, işte bu. Okey. Şimdi oldu, şimdi oldu. <gasps> Allah'ıma şükürler olsun, son dakikada yetiştik be. Oh be. Tamam, başka bir şeyimiz var mı? Kullanacağımız. Şu etek de olurmuş aslında. Ya olmaz bu. Abi bunun olayı bu. Yaptım. Bence çok güzel oldu. Hmm. Bir sonrakinde bunu yapmak isterim. Aslında. Güzel olmuş ama güzel ya, güzel. Kötülemeyeceğim seni. Gayet iyisin. iki puan. Evet. Herkes aynısını yapmış. Bu şey değil mi? Bu bayağı iyi. Aynısı bu. Çok iyi. Ha, yazmış bir de player iki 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 yüz yirmi ikiymiş. Şey değil mi bu güzel kızdı? Birinci sezondaki. O herhalde. Geliyorum. Dudağım çok kötü oldu ya. Onun dışında çok iyiyim de. Hadi. Ama makyaj da bir kötü oldu sanki. Onun dışında vücudum çok iyi oldu ama vallahi hatıra şimdi ya. <gasps> Yine Squid Game seçeceğim bu arada ama bunları istemiyorum arkadaşlar. Aynı olmuş bu da ablam. Aferin, herkes aynısını yapmış zaten. Bu sefer var ya, benim yapacağım Squid Game üçgen kafalar olacak. Aa, başarırım diye düşünmekte. Aa bak, bunlar da onu yapmaya çalışmış. Ben bu sefer erkek yapacağım ama. Gayet iyi. Evet, gerçekten hepsinin aynı gelmesi peki. Hiç kimse de şey yapmamış ha. Bu daha kolay herhalde. Kolayınıza geldi sizin. Bebeğe yapmamış kimse. Evet, biri yapmaya çalışmış ama pek başarılı olamamış. Haydi bakalım. Üçüncü oldum ha.
Şimdi ödeşiriz sizle. Hadi bakalım. Üçüncü olmamalıydım. Birinci olmalıydım. Tekrar Squid Game diyorum. Bu sefer beni dövecekler herhalde. Ya da herkes çıkmış olabilir. Yapacak bir şey yok. Bu sefer kimi yapacağım biliyor musunuz? Kırmızıları yapacağım. Hadi bakalım ortaya ne çıkacak. Erkek gibi yaparım da kafamdaki şey acaba uyacak mı onu bilmiyorum. Yani bir erkek vücuduna dönebilirim. Bir denemek istiyorum ya. Hadi bakalım. Koş, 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 koş. Ben niye ten rengimi değiştiriyorum? Ha, siyah yapmam lazım. Bir dakika. Evet, o yüzden. Koş, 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 koş. Ten rengi. Bak herkes aynısını yapıyor gibi ha. Vallahi de aynısını yapıyor gibiler. Amanin Leyla, Leyla, ben niye böyle kaldım Leyla? Şu pantolonu bir giyerim dayı. Kırmızıyı yüklen. Ardından ne giyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Kafama şunu... Aa, nasıl takılamaz? O zaman geri dön abi. Takılamazsa geri dön. Ne anladım? Bununla olacak o iş. Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar gidiyor. Şurada benim bir tane satın aldığım kombinim vardı. Nerede, nerede, nerede? İşte bu. İşte bu. Bunu buradan aldık mı? Üstüme de bir şey verin dostlarım. Şu nasıl olur ki olsa? Yani şöyle alırsak. He, kolları kapatmış oluyoruz. Okey, tamam, dur bakalım. Şuradan da şunlar siyah olsun. Şu kırmızı olsun. Şu da kırmızı olsun. Tamam, şunun da şurasını siyah yaptık mı? Al işte aynısı. Vallahi de aynısı. Bana bir pantul lazım şimdi dostlar. İzninizle bana bir pantul. Pantolonumuz yok mu be bizim? He, şu var. Okey, şunu şuradan yaparsak gayet güzel olur. Tamamdır, işte bu. İşte bu dayı. Aynısı olduk yani. Tamam, ayakkabı olarak bunları zaten spor ayakkabı giyiyordu diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Böyle bir şeylerdi onlar. Bir de bana eldiven lazım aslında da eldiven nerede? Bir de dediğim gibi arkadaşlar bana uyku bandı falan şurada mıydı ki? Bir de elime şey alırım ben. Nerede benim ışın kılıcım? İşte bu. Bunu da silah olarak alabilirim şu an. Tamam mı? Okey. Ya bana sadece şey kaldı da onu nereden bulacağım bilmiyorum ya. Allah Allah. Nerede bu göz bandı? Yok yani. Neyse böyle olacak artık. Yapacak bir şey yok. Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum dostlar. Mm-mm. Aha aha şu mu? Bu ama tam da değil yani. Aa, şu nasıl olur? Sanki tüyler olmasın. Yok, bunu da çıkar. Çıkaramam. Böyle iyi, böyle iyi. Vallahi güzel oldu bence. Daha ne olsun? Değil mi? Gayet güzel. Aynısı yani. Sizce? Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Şuradan şunu alıp sadece ceket alsan. Allah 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 Allah. <laughs> Ya yine son dakika içinde ettim ya. Neyse böyle iyi. Ya of ya.
Hayır ya. Keşke buradayken çıkarabilsem. Ya of, o şey hiç olmadı. Bu kim Squid Game'de? Böyle biri mi var? Hiç hatırlamıyorum böyle birinin olduğunu. Ama güzel olmuş ha kombinin. Sırf kombinin için hadi iki puan. Oo, bu kim kız? Oo, ne güzel geliyor öyle. Vallahi güzel olmuş ha. Şu hareketlere bak. Hadi iki. Evet. Aha. <laughs> Ablam düşe düşe geldi ya. Senin de benden bir kopya çekmişsin gibi ama. Bir. Yani şey için. Kılıç için. Diğer türlü zaten hepsi aynı. Pembiş diyorsun. Kırmızı değil miydi la bunlar? Pembe miydi? Okey. Bakıyoruz. Bu ablam kim? Böyle bir Squid Game karakteri yok ama kombinin gerçekten güzel olmuş ha. İki ya, saçlar çok güzel bu arada. Bu yeni saç. Bayağı güzel olmuş. Bunları nereden buldun kız? Evet, son kişi mi? Kokona kaşe yapmışsın. Dudak kısmı yanlış ablacığım. Aa, çorap kısmı doğru bak, ben onu eklemedim öncekinde. Puh. Ben diyorum ne eksik? Bir şey eksik. Ama ne? Hadi bakalım. Son dakika. Ya bir dakika işte bak kaçıncı oldum ya? Nasıl ya? Of. Of. Bu nasıl üçüncü oldu? Sekiz yaptılar beni çünkü. Neden arkadaşlar? Çünkü bunun için de değil. Çünkü tekrar Squid Game seçtiğim için temayı insanlar dövmeye çalıştı beni. Bunun tek anlamı bu bence. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress'e Squid Game karakterlerini yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.